Merhaba, ruhunun derinliklerine bakmaktan korkmayan cesur dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pek çok erkeğin sessizce taşıdığı, kimseyle konuşamadığı görünmez yaraları ve bu yaraların en mahrem anlarımıza, yatak odamıza nasıl sızdığını konuşacağız. Bu zorlu yolda bize ışık tutacak olan bilge rehberimiz Saniye Anne bizlerle. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Unutma, beden asla unutmaz. Geçmişin her anısı, her fısıltısı kaslarımızda ve sinirlerimizde saklanır.
İşte o saklanan anıları konuşmak istiyorum Saniye Anne. Bir erkeğin cinsel geçmişi, belki ilk deneyimlerindeki kaygılar, performans anksiyetesi veya daha derin travmalar. Bunlar bugünkü orgazm deneyimini ve partneriyle kurduğu o duygusal yakınlığı nasıl etkileyebilir? Geçmişin hayaletleri bugünün zevkini nasıl çalar?
O hayaletler bedenin sinir sisteminde yaşar Aslı. Ve sinir sistemi zevkin hem anahtarı hem de kilididir. Zevk, rahatlama ve özellikle orgazm gibi mutlak bir teslimiyet anı, sinir sistemimizin dinlen ve sindir modunda, yani parasempatik modunda olmasını gerektirir. Ancak travma veya kronik anksiyete bedeni sürekli olarak savaş ya da kaç modunda, yani sempatik modunda tutar. Bu, bedenin sürekli olarak görünmez bir tehlikeye karşı tetikte olması demektir. Yani beden, güvende olduğu bir anda bile geçmişteki bir tehlikeyi hatırlayarak kendini kasıyor.
Peki bu orgazm ve yakınlığı nasıl sabote ediyor?
İki şekilde sabote eder. Birincisi, orgazm her şeyden önce bir bırakma eylemidir. Kontrolün, savunmaların, zırhların tamamen indiği bir andır. Savaş ya da kaç modundaki bir beden için ise savunmayı indirmek ölümcül bir hata demektir. Bu yüzden beyin o teslimiyet anına izin vermez. Bu ya orgazma ulaşamama yani anorgazmi veya o tehlikeli andan bir an önce kaçmak için erken boşalma olarak ortaya çıkabilir. İkinci ve daha önemlisi ise yakınlıktır. Gerçek yakınlık, duygusal çıplaklık ve savunmasızlık gerektirir. Travma erkeğe savunmasızlık tehlikelidir diye öğretmiştir. Bu yüzden partnerine fiziksel olarak yakın olabilir ama ruhu o zırhın içinde güvende kalmaya çalışır. Bu da zevki mekanikleştirir ve duygusal bağın derinleşmesini engeller.
Bu inanılmaz derecede önemli bir ayrım. Yani mesele sadece bir performans değil, bedenin kendini güvende hissetmesi.
Peki Saniye Anne, bu sürekli tetikte olan sinir sistemini yatıştırmak, bedene artık güvendesin mesajını iletmek için beslenme bize nasıl yardımcı olabilir?
Bedenin alarm zillerini susturmalıyız. Öncelikle sinir sistemini sakinleştiren magnezyum minerali çok önemlidir. Badem, ıspanak ve bitter çikolata bu mineralin en dostlarıdır. İkinci olarak beynin ve sinir sisteminin ana yapı taşı olan sağlıklı yağlar. Ceviz ve avokadodaki omega 3 ve sağlıklı yağlar sinirler arasındaki iletişimi onarır. Üçüncü olarak l-teanin. Yeşil çayda bulunan bu amino asit uyuşukluk yapmadan anksiyeteyi azaltır ve sakin bir zihin hali yaratır. Ve tabii ki ashwaganda gibi adaptojenik bitkiler vücudun stres hormonu kortizole karşı direncini arttırarak o sürekli savaş ya da kaç halinden çıkmasına yardımcı olabilir. Amaç besinlerle travmayı silmek değil, bedene iyileşmesi için güvenli ve sakin bir zemin hazırlamaktır.
Yani beslenme, bedenin alarmı kapatmasına ve ruhun o zırhtan çıkmasına cesaret veren bir destek olabilir. Saniye Anne, bu derin ve acı dolu konuya bu kadar şefkatle ve umutla yaklaştığınız için çok teşekkür ederim.
Gerçek güç, zırh giymek değil, o zırhı çıkarabilme cesaretini göstermektir.
Evet sevgili dostlar, umarım bu sohbet bu yolda yalnız olmadığını hisseden herkese bir ışık olmuştur. Unutmayın, profesyonel yardım almak bir zayıflık değil, en büyük cesarettir. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu farkındalık yolculuğuna destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.